Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yoğunluk değişimleri hakkında konuşacağız. Şu ana kadar sadece Python programını kullanarak fotoğrafları programımıza nasıl yükleyebiliriz bunu görmüştük. Şimdi de bundan sonraki birkaç derste yüklediğimiz fotoğraftaki piksel değerlerini belirli bir dönüşüm fonksiyonuna göre nasıl değiştirebiliriz buna göz atacağız. Bu derslerde göreceğimiz dönüşümleri biz kendimiz için, yani bir fotoğrafın kendi gözümüze daha iyi gözükmesi için yapacağız arkadaşlar. Bunun dışında ileriki derslerde mesela bizim kendimiz için değil de makine için, makine bu fotoğrafları daha iyi bir şekilde nasıl görebilir ki biz bu fotoğraflardan belli başlı bilgiler çıkartalım, bunu da göreceğiz. Ancak bu derslerde göreceğimiz değişimler, dönüşümler genellikle bizim gözümüze hitap eden değişiklikler olacak. Bunları da mesela kötü gözüken fotoğraflardaki ayrıntıları yakalamak için kullanabilirsiniz veya başka amaçlar için de kullanabilirsiniz tabii. Evet, çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Slaytların daha iyi bir şekilde gözükebilmesi için şu anda kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Evet, başlayalım. İlk önce derslere başlamadan önce bu derslerde kullandığım referanstan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu Digital Image Processing diye bir tane kitap arkadaşlar. Bu kitaptaki fotoğraflardan ve bilgilerden faydalandım bu dersi hazırlamak için. Bu konu birkaç videodan oluşan bir seri olacağı için bunu ilk başta serinin en başında bahsetmek istedim bundan. Çünkü sonraki serilerde artık bahsetmeyeceğim bundan. Sonraki videolarda yani. Evet, başlayalım. Basit yoğunluk dönüşümleri dediğimiz zaman arkadaşlar, bunlar dijital görüntü işlemedeki kolay diyebileceğimiz görüntü işleme tekniklerinden biri. Bu yöntemler giriş fotoğrafındaki piksel değerlerini, yani biz buna ileriki formüllerde R diye tanımlayacağız bunu, bir tane dönüşüm fonksiyonu ile, bu fonksiyonu da T olarak, büyük harf T olarak tanımlayacağız. Çıkış fotoğrafındaki piksel değerlerini, yani bunu S olarak tanımlayacağız, dönüştürüyor. Genelde 8 bit fotoğraflarla uğraştığımız için giriş fotoğrafındaki piksel değerleri 0 ile 255 arasında oluyor arkadaşlar. Belirlediğimiz dönüşüm fonksiyonu bu değerleri yine 0 ile 255 arasında olacak şekilde belirli bir düzene göre değiştiriyor. Ve biz bu piksel değerlerini belirli bir amaç için değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani mesela kötü gözüken bir fotoğraftaki piksel değerleriyle oynayarak bunun gözümüze daha iyi gözükmesini sağlayabiliriz. Burada dönüşüm fonksiyonu genellikle 0 ile 255 arasında olacak şekilde değiştiriyor piksel değerlerini dedik, ancak bu bazı durumlarda böyle olmuyor. İleride de bu durumlar hakkında konuşacağız. Bu dönüşümler genellikle fotoğrafların insan gözüne daha iyi gözükmesi amacıyla yapılıyor. Ve bu dönüşümlerin 3 çeşidi yoğun bir şekilde günümüzde kullanılıyor arkadaşlar. Bu çeşitler lineer dönüşümler, logaritmik ve ters logaritmik dönüşümler ve kuvvet dönüşümleri diye geçiyor arkadaşlar. Bunların hepsine de teker teker bakacağız. Buradaki formüle de bakarsanız eğer, burada R ile gösterilen şey bizim girişte kullandığımız fotoğraftaki piksel değerleri. Burada büyük harf T ile gösterilen şey arkadaşlar bizim dönüşüm fonksiyonumuz. Ve buradaki S ile gösterilen şey ise arkadaşlar bizim çıkışta aldığımız piksel değerlerini tanımlamak için kullanılan bir harf. Evet, burada bir grafik görüyorsunuz arkadaşlar. Ancak şu anda bu grafiğin ne olduğu hakkında konuşmayacağım. Ancak şimdilik sadece şunu söylemek istiyorum. Biz bu fonksiyonların grafiklerini çizdiğimiz zaman arkadaşlar, burada çizdiğiniz grafikteki x ekseni Genellikle R değerleri için oluyor. Yani girişte kullandığınız fotoğrafın yoğunluk değerlerini veriyor. Ve burada Y ekseninde kullandığınız değerler ise arkadaşlar çıkışta elde ettiğiniz piksel değerlerini göstermek için kullanılıyor. Şimdilik sadece bunu bilseniz yeter. Evet, devam edelim. İlk başta fotoğrafların negatiflerini nasıl alabiliriz? Bunun hakkında konuşacağız. Buna image negatives de deniyor arkadaşlar. Yani İngilizce'de böyle söyleniyor bu. Fotoğrafın negatifleri yoğunluk değeri 0 ile L-1 arasında olan bir fotoğrafın negatifi negatif dönüşüm fonksiyonu kullanılarak elde edilir arkadaşlar. Şimdi burada L neyi temsil ediyor? Buradaki büyük harf L arkadaşlar sizin fotoğrafınızın sahip olabileceği en büyük yoğunluk değerini gösteriyor. Yani mesela 8 bit fotoğraflar için L değeri 256 arkadaşlar. Yani aslında bu 256 değil çünkü biz sıfırı da bu aralığın içine kattığımız için aslında bu 0 ile 255 arasında oluyor. Ancak burada L diye bahsettiğimiz şey 8 bit fotoğraflar için 256. Yani sizin elde edebileceğiniz maksimum yoğunluk değeri. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Fotoğrafların negatiflerini almak için ne yapıyoruz? Burada L-1'den bizim girişteki fotoğrafımızın yoğunluk değerlerini çıkartıyoruz. Yani burada L-1 dediğimiz şey ne aslında? 256 eksi 1'den aslında bu 255 arkadaşlar. Ve siz burada S'yi elde etmek için 255'ten girişte kullandığınız fotoğraftaki yoğunluk değerlerini çıkarıyorsunuz. Peki bunun amacı ne? Yani bu fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? Bu dönüşüm fonksiyonu ne yapıyor? Sizin fotoğrafınızdaki siyah renkleri beyaz yapıyor. Beyaz renkleri de siyah yapıyor arkadaşlar. Yani fotoğrafınızın negatifini alıyor. Tabi aralardaki değerleri de buna göre değiştiriyor. Burada gördüğünüz grafik arkadaşlar bu negatif fonksiyonunun grafiği. Yani burada gördüğünüz bu fonksiyonun grafiği arkadaşlar. Bu grafiği biraz inceleyelim şimdi. Yani burada ilk başta baktığınız zaman biraz korkutucu gözükebilir bu grafik. Ancak hiç korkutucu değil aslında. Dediğimiz gibi burada x ekseninde bizim giriş yoğunluk değerlerimiz var. Yani R ve y ekseninde de çıkış yoğunluk değerlerimiz var. Yani S. Yani bu fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? Mesela diyelim ki bu fonksiyonun içine koyduğumuz fotoğraftaki yoğunluk değeri sıfırsa, yani burada gördüğünüz değerse arkadaşlar, bu fonksiyon bunu alıyor ve bu değeri 255 yapıyor arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz değer 255. Yani bu ilk başta içine koyduğumuz fotoğraftaki piksel değeri, bir tane pikselden konuşuyoruz şu anda ama bu hepsi için geçerli tabii ki. İçine koyduğunuz fotoğraftaki piksel değeri ilk başta sıfırdı. Yani bu siyahtı arkadaşlar. Bu fonksiyondan sonra bu 255 oldu. Yani beyaza döndü artık. Bunun gibi aynı şekilde bu şekilde devam ederseniz siz mesela burada içine koyduğunuz bu fonksiyonun içine koyduğunuz piksel değeri 255 olduğu zaman bu fonksiyon bunu alıyor ve bunu ne yapıyor? Sıfıra eşitliyor arkadaşlar. Yani bu fotoğraftaki beyaz renkleri siyaha dönüştürüyor. Bu dönüşüm örnek olarak fotoğraftaki karanlık bölgelerde gömülü kalmış beyaz veya gri detayları arttırmak için kullanılabilir. Özellikle fotoğrafta siyah renkler yoğunluktaysa. Mesela arkadaşlar burada örnek olarak bir tane dijital mamografi örneği görüyorsunuz. Zannedersem buna mamografi deniliyor ama ancak pek emin değilim. Burada gördüğünüz fotoğrafta, soldaki fotoğrafta arkadaşlar siyah renklerin yoğunlukta olduğunu görebilirsiniz. Ve buralarda bazı noktalarda beyaz renkler de bulunuyor.
Bu dönüşüm fonksiyonunu kullandıktan sonra biz bu fotoğrafın negatifini aldığımız zaman gördüğünüz gibi siyah değerler beyaza dönüştürülüyor ve beyaz olan değerler de siyaha dönüştürülüyor. Bazı kişiler için sağdaki fotoğraftan gözlem yapmak, yani bu fotoğrafın içinde bulundurduğu bilgiyi çıkarmak daha kolay olduğu için bazı insanlar bu sağdaki fotoğrafı tercih ediyor. Böyle durumlarda, yani böyle bir durum olduğu zaman siz bu fotoğrafın negatifini alarak bu kişiye kolaylık sağlayabilirsiniz. Yani bu kişiden bahsettiğim doktor tabii ki arkadaşlar. Ya da başka amaçlar için de kullanabilirsiniz bunu tabii ki de. Evet, bu derslik sadece fotoğrafın negatifini bize döndüren dönüşüm fonksiyonu hakkında konuşacağım. Bir sonraki derste farklı dönüşüm fonksiyonları hakkında da konuşacağız. Ancak şimdilik yapmak istediğim şey benim, bunun teorisini anladıysak eğer biz şimdi bir de pratiğini yapalım bunu. Yani Python kullanarak biz bunu nasıl yapabiliriz bunu görelim arkadaşlar şimdi de. Evet arkadaşlar, şimdi Python kullanarak fotoğrafların negatifini nasıl alabiliriz bunu göreceğiz. Şu anda ben bilgisayarımda herhangi bir klasörün içindeyim. Bu klasörün içinde de fotoğraflar diye başka bir tane daha klasör var. Bu klasörün içinde de size sunumda gösterdiğim fotoğraf bulunuyor arkadaşlar. Bu dijital mamografi fotoğrafı arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafın aynısının negatifini alacağız Python kullanarak. Evet, şimdi burada bu klasörün içinde ben bir tane terminal açıyorum ve bu terminalden bir tane dosya yaratacağım. Bu dosyanın adı da yoğunluk dönüşümleri olsun arkadaşlar. Dönüşümleri .py. Evet, bunu başka bir yere alayım arkadaşlar. Görmesi daha rahat olsun. Evet, ilk iş olarak her zaman olduğu gibi OpenCV'yi yüklüyorum programıma. Bundan sonra yapmam gereken şey arkadaşlar, bu bilgisayarımda bulunan fotoğrafı Python programıma yüklemek. cv2 imread. Fotoğraflar klasörün içinde olduğu için bunu bu şekilde yükleyebilirim. Evet, daha fazla ileriye gitmeden arkadaşlar bunu bir gösterelim. Nasıl gözüküyormuş bir bakalım buna. cv2 imshow photo photo cv2. Evet, şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Şu anda ben başka bir terminalde bu dosyanın bulunduğu konumun içindeyim arkadaşlar. Bunu da görebilirsiniz. Buradaki dosya yoğunluk dönüşümleri .py. Evet, çalıştıralım bunu. Evet, şu anda bu fotoğrafın doğru bir şekilde yüklendiğini görebiliyorum ben Python programıma. Siz bu derslerde öğrendiğiniz bütün dönüşüm fonksiyonlarını renkli fotoğraflarda, yani RGB fotoğraflarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ancak biz şimdi daha anlaşılabilir olması için bunu siyah beyaz fotoğraflarda yapacağız arkadaşlar. Bu dönüşüm fonksiyonlarını siyah beyaz fotoğraflara uygulayacağız. Ancak burada da gördüğünüz gibi bu fotoğraf siyah beyaz değil arkadaşlar. Bu renkli bir fotoğraf. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bu fotoğrafın boyutlarını ekrana yazdırırsanız siz eğer. Evet, buna bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar yüksekliği, genişliği ve renk kanalları gözüküyor ve 3 tane renk kanalı var bunun. Yani bu siyah beyaz bir fotoğraf değil arkadaşlar, bu renkli bir fotoğraf. Biz hani daha anlaşılırlığı kolay olması açısından bu fotoğrafı siyah beyaza dönüştüreceğiz ilk başta. Bunu da nasıl yapabiliriz? Bu cv2'nun imread fonksiyonunda ikinci parametre olarak 0 değeri verirseniz eğer OpenCV bu fotoğrafı siyah beyaz olarak yüklüyor programınıza arkadaşlar. Bunu da bakabiliriz şu anda. Bir bakalım. Shape dediğiniz zaman Evet, gördüğünüz gibi burada hani görünürde bir şey değişmemiş gibi gözüküyor aslında. Ancak bu fotoğrafın boyutlarına bakarsanız eğer burada renk kanallarının gittiğini görürsünüz. Yani şu anda sadece gri yoğunluk değerleri var. Yani bu siyah beyaz bir fotoğrafa dönüştü şu anda. Evet, bunun üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Aynı zamanda ben bu fotoğrafı OpenCV'nin imshow fonksiyonunu kullanmaktansa Matplotlib'in imshow fonksiyonunu kullanarak ekrana göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunun da neden olduğunu ileride göreceksiniz. Bazı durumlarda Matplotlib'in imshow fonksiyonu arkadaşlar fotoğrafı daha kolay bir şekilde görebilmemizi sağlıyor. Mesela fotoğrafın boyutu çok büyük olduğu zaman OpenCV'nin imshow metodu bu fotoğrafı tam boyutuyla gösterdiği için bazen ekranımızın dışına taşabiliyor bu fotoğraf. Ancak Matplotlib'in imshow metodu bu fotoğrafın boyutunu küçülttüğü için bize göstermeden önce bazı durumlarda görmesi daha kolay oluyor bunu kullandığımız zaman. Bu sebepten dolayı ben Matplotlib'in imshow metodunu kullanacağım şimdi. Bunu daha önce görmemiştik biz ancak yani zor olan bir şey yok burada. Sadece OpenCV'nin imshow metodunu kullanmaktansa Matplotlib'in imshow metodunu kullanıyoruz. Bu metodlarda benzer işler yapıyor arkadaşlar. Evet. Matplotlib import matplotlib pyplot as plt plt. Evet, burada CV2'nun imshow metodunu kullanmaktansa şimdi ben Matplotlib'in plt imshow'unu kullanacağım arkadaşlar. Burada direkt parametre olarak siz ilk parametre olarak fotoğrafı veriyorsunuz. Ancak bu metodun varsayılan parametrelerine göre sizin bu metodun içine renkli bir fotoğraf koyacağınızı varsayıyor Matplotlib. Bu sebepten dolayı siz bu metodun cmap parametresine bunun siyah beyaz olduğunu belirten, yani bu fotoğrafın siyah beyaz olduğunu belirten gray stringini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, buna bir bakalım nasıl gözüküyormuş, bu ne yapıyormuş bir bakalım öncelikle. Aynı script'i tekrardan çalıştırıyorum ben. Yoğunluk değerleri. Evet, plt show demeyi unuttuk arkadaşlar. Plt show. Evet, plt show demeyi unuttuk arkadaşlar. Burada plt show'un ve plt'nin ne işe yaradığını bilmiyorsanız eğer bu kanalda hazırladığım Matplotlib serisine göz atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda sadece bu iki metodun bu fotoğrafı ekrana gösterdiğini bilmeniz yeterli. Evet, bu fonksiyonu tekrardan çalıştırıyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi aynı fotoğraf şu anda Matplotlib kullanılarak ekranda gösteriliyor arkadaşlar. Burada aynı zamanda siz bu fotoğrafın yüksekliğini ve genişliğini de görebildiğiniz için bazı durumlarda bu Matplotlib'in imshow metodu daha kullanışlı bir metot oluyor. Tamam, şimdi de bu fotoğrafın negatifini alalım arkadaşlar. Evet, bunun için ben bir tane fonksiyon oluşturacağım. Def fotoğraf negatifi ve bu fonksiyon parametre olarak içine bir tane fotoğraf alacak. Bu fotoğrafın negatifini bize geri döndürecek. Burada slaytlardan hatırlarsanız eğer bu neydi? Biz burada ne yapıyorduk? Fotoğrafın maksimum değerinden, yani alabileceği maksimum değerden bu fotoğraftaki piksel değerlerini çıkarıyorduk arkadaşlar. Tamam, bunu yapalım şimdi. Bu fotoğraftaki maksimum değeri elde etmek için NumPy'in max metodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, buraya ne diyelim? Max yoğunluk eşittir np max photo. Bu arada NumPy'ı da yüklememiz gerekiyor programımıza arkadaşlar. Import numpy as np.
Tamam, şu anda elimizde L değeri var. Hatta buna L diyelim arkadaşlar. Burada biz L dedik bunu arkadaşlar. Ancak bu formülün içinde bu L eksi 1 diye geçiyordu. Bu da hani 0'dan 255'e gittiğimiz için bu şekilde değişiyor. Yani burada L eksi 1 denmiş. Ancak bizim Python programının içinde L eksi 1 dememize gerek yok. Çünkü zaten bu fotoğrafın içindeki maksimum değer 255 olabilir arkadaşlar. Tamam, şu anda elimizde L var. Ve negatif fotoğraf, negatif foto eşittir L eksi foto arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yaptık arkadaşlar? L değeri aslında bir tane sayı arkadaşlar. Yani bunun sabit bir tane değeri var arkadaşlar. Yani mesela atıyorum 255. Bir tane sayı bu. Burada fotoğraf ne peki arkadaşlar? Fotoğrafın içinde de iki boyutlu bir tane matris var arkadaşlar. Ben peki bu işlemde ne yapıyorum? Burada ben bir tane sabit bir sayıdan matrisi çıkartıyorum. Yani bu normalde garip bir işlem. Ancak burada biz NumPy'in bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesini kullanıyoruz arkadaşlar. Burada foto bildiğiniz gibi NumPy array arkadaşlar. Ve NumPy bize ne kolaylık sağlıyor burada? Siz bir tane matrisle, yani NumPy bir tane array ile bir tane sabiti bir işleme, matematiksel bir işleme tabi tuttuğunuz zaman, ya bu toplama olabilir, çıkarma olabilir, çarpma, bölme olabilir. NumPy bu işlemi bu matrisin içindeki her bir eleman için teker teker uyguluyor. Yani siz burada aslında 255'ten bu matrisin içindeki piksel değerlerini teker teker çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bunun sonucunda da benim elimde yine bir tane matris oluyor. Bu NumPy'in bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesi arkadaşlar. Ve ben burada return negative photo diyeceğim şimdi. Tamam, şimdi buna bakalım. Bu nasıl gözüküyormuş? Buna bakalım. Negatif foto eşittir fotoğraf negatifi foto. Tamam, şu anda ben bu fotoğrafı negatife döndürmüş oldum arkadaşlar. Şimdi bu negatif fotoyu bakalım nasıl gözüküyormuş bu negatif foto. Çalıştırıyorum bu programı şimdi. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar slaytlarda gördüğümüz şeyin aynısını burada elde etmiş olduk biz. Buradaki siyah değerler şimdi beyaza dönmüş oldu ve buradaki beyaz değerler de şu anda siyaha dönmüş oldu arkadaşlar. Hatta bunu daha iyi görebilmek için orijinal fotoğrafla negatif fotoğrafı yan yana koyalım ki karşılaştırabilelim arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Tekrardan NumPy'ı kullanabiliriz arkadaşlar. Biz buna ne diyelim mesela? Yan yana eşittir. NumPy'ın içindeki hasstack diye bir tane fonksiyon var. Siz bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Foto virgül negatif foto. Buradaki haystack arkadaşlar horizontal stack'ten geliyor. Horizontal da yatay demek arkadaşlar. Peki bu metot ne yapıyor arkadaşlar? Sizin içine koyduğunuz değerleri yan yana koyuyor arkadaşlar. Yapıştırıyor. Yani ben burada bir tane tuple'ın içinde iki tane fotoğraf koydum bu metodun içine. Bu fotoğraflardan ilki orijinal fotoğraf, diğeri de negatif fotoğraf. Bu metot bu fotoğrafları alacak arkadaşlar ve yan yana koyacak, birleştirecek bunları. Burada biz horizontal stack kullandığımız için yan yana birleştirdi.
Mesela burada NumPy'nin içinde aynı zamanda vstack diye bir tane fonksiyon, metot var arkadaşlar. Bu vstack de vertical stack'ten geliyor. Yani bu sefer yatay değil, dikey arkadaşlar. Siz bunu bu şekilde yaptığınız zaman fotoğrafları alt üst şeklinde birleştiriyor. Evet, biz burada hstack'i kullanacağız arkadaşlar ve fotoğraflarımızı yan yana birleştirmiş olacağız. Evet, bunun nasıl işlediğine bakalım arkadaşlar. Önce ekrana bunu göstermeden önce bunların boyutlarına bakalım. Şimdi fotoğrafın boyutuna bakalım ilk başta. Hatta buraya foto boyut yazalım. Orijinal foto. Burada da photo shape. Aynı şekilde ben orijinal foto değil de bu sefer negatif foto yapacağım. Negatif foto. Burada da negatif foto ve print yan yana. Yan yana shape. Evet, bunlara bir bakalım arkadaşlar. Bu programı çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi orijinal fotoğrafın boyutu 571'e 482. Negatif fotoğraf da aynı boyuta sahip. Ancak burada yan yanaya bakarsanız siz eğer yükseklik değeri aynı kaldı. Ancak genişlik değeri iki katına çıktı arkadaşlar. Neden? NumPy bu fotoğrafları yan yana birleştirdi. Tamam, şimdi de bu fotoğrafı ekrana gösterelim. Burada ben yine imshow metodunu kullanacağım. Negatif foto yerine yan yanayı ekrana göstereceğim. Tamam, buna bakalım arkadaşlar. Evet, burada şu anda görebilirsiniz arkadaşlar. Solda gördüğünüz fotoğraf bizim kullandığımız orijinal fotoğraf. Sağda gördüğünüz fotoğraf da bu fotoğrafın negatifi. Gördüğünüz gibi siyah değerler beyaza dönüştürülmüş ve beyaz değerler de siyaha dönüştürülmüş burada arkadaşlar. Evet, Python'da fotoğrafların negatifini bu şekilde alabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde de log dönüşümlerine bakacağız arkadaşlar. Bunu yaparken de bu ilk slaytta gösterdiğimiz grafik hakkında daha net, daha ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu kanaldaki videolardan memnunsanız eğer bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu kanalı arkadaşlarınızla sosyal medyadan da paylaşırsanız eğer bu benim için gerçekten çok faydalı olur arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.